Türkiye altın piyasası son günlerde yaşanan Suriye altınıyla büyük hareketlilik yaşıyor. Düşük ayar ve standart dışı üretilen bu altınlar Şanlıurfa'daki tüm kuyumcu esnafını harekete geçirdi. Görünüm olarak Türkiye'de üretilen tam, yarım, çeyrek ve gram altınlarla neredeyse aynı olan bu altınlar hem esnafı hem de vatandaşları alış ve satış konusunda endişelendiriyor. Piyasadaki bu altınlar resmi darphane üretimi olmayan, genellikle yirmi bir ayar gibi daha düşük saflıkta ve el altı yöntemlerle basılan ürünler. Görsel olarak gerçek çeyrek altınlarla neredeyse aynı olmasından dolayı fark edilmeleri oldukça zor. Türkiye'de çeyrek, yarım, tam ve reşat altınlar standart olarak yirmi iki ayar üretilirken, Suriye altınları genellikle yirmi bir ayar, bazı durumlarda ise yirmi ayar olarak piyasaya sürülüyor. Bu ayar farkı ise hem değer hem de kalite açısından önemli farklar yaratıyor. Şanlıurfa'da altın satışı yapan kuyumcu Veysel Çiftbudak, vatandaşları altın alırken dikkatli olmaları konusunda uyardı. Çiftbudak, özellikle altının bilindik ve güvenilir kuyumculardan alınması gerektiğini vurguladı.
Suriye altını normalinde Suriyeli esnaf arkadaşlarımızın sattığı altınlar onlar yirmi bir ayar olur. Onların yirmi iki ayar üretimleri yok. Yani Suriye'deyken de yirmi bir ayar çalışırlardı. Urfa'da da yine yirmi bir ayar olaraktan devam ediyorlar. Fakat maalesef bazen bunlarda da problem yaşayanları duyabiliyoruz. Yani yirmi bir ayar olaraktan alıp da ürünlerinin on yedi on sekiz ayar, on dokuz ayar çıktıklarını da biz esnaf arkadaşlarımızdan duyduğumuz oluyor. Suriye altını denilince biz almıyoruz. Çünkü muhatabımız olmuyor. Yani yapan imalatları net olaraktan bilemiyoruz. Onların kendince çalıştıkları imalatlar var. Yani kendimizi de sağlama alman adına biz Suriye altını çok müşteriden gelince almayı tercih etmiyoruz. Evet, yani biraz güvenilirlik problemi oluyor açıkçası. Yok, bu altınlar darphanede üretilmez. Darphanenin bastığı sadece normal ziynet altınlardır. Çeyrek altın, yarım altın, tam altın. Darphanenin sadece görevi budur. Bu atalira ayar farkı var. Türk altını kendi imalatımız yirmi iki ayar olur. dokuz yüz on altı milim T S E patentle. Suriye altını sağlam dahi olsa onların üretimleri yirmi bir ayar. sekiz yüz yetmiş beş milim olaraktan çalışırlar. Ama iç piyasada Suriye altınının biraz e, güvenilirlik problemi var. Fiyatları derken onların misal Suriye altınının gramı herhalde üç bin sekiz yüz lira falan gelir. Ayar olarak düşük olduğu için fiyat olarak da daha ucuz. Ya şimdi e, herkes kendi bildiği dükkandan alışveriş etmesi lazım. Yani biraz piyasalar da problemli maalesef. E, bu düşük ayar altınlar falan piyasada biraz fazla böyle dönüyor gibi. Özellikle dışarıdan gelenler. Kendi piyasamızda yok ama müşterinin kendini sağlama alması açısından herkesin kendi bildiği kuyumcusundan alışveriş etmesi lazım. En azından muhatabını bilir, kuyumcusunu bilir. E, güvenilirlik problemi yaşamaz. Yani müşterilerimize biz bunu söylüyoruz. Bildiğiniz yerden altın alın.